Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın İl Müdürlerim, çok değerli oda başkanlarımız, siyasi partilerin değerli temsilcileri, çok değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günümüz hayırlı ve bereketli olsun inşallah. Biz Bafra Belediyesi olarak yaptığımız tohum takas şenlikleri var Sayın Valim. Özellikle Sürmeli köyümüzde organik tarımın yapıldığı bölgede, pazarda bu tohum takas şenliğini yapıyoruz. Ama bu sene tabii ki malumunuz pandemiden dolayı bunu yapamadık. Orada çok çeşitli ülkemizin değişik noktalarından tohumlar burada gelip vatandaşlarımız arasında takas yapılıyor. Dolayısıyla bu tohumlarımız, ata tohumlarımız Türkiye'nin, ülkemizin her tarafında kullanılıyor ve yaygınlaşıyor. Tabii bundan esinlenerek işte bu karakılçık buğdayının ata tohumunun yok olmasını önlemek amacıyla da böyle bir çalışmaya öncülük ettik. Ve burada Sayın Müdürümüzle birlikte okulumuzun 7 dönümlük bir alanında bu karakılçık buğdayını daha önceden ekimini yaptık. İnşallah şimdi de bugün hasılatını yapacağız. Amacımız tabii ki bizim ata tohumlarını desteklemek, bunların yok olmasını önlemek. Verimlilik de tabii ki önemli, Sayın Müdürümüzün söylediği gibi. Ama her halükarda mutlaka bizim geçmişten gelen bu ata tohumlarımızı da korumamız, yok olmasını önlememiz gerekir. Biz bunu düşünerek bu ata tohumunun ekimini ve öncülüğünü yapıyoruz. İnşallah buradan elde ettiğimiz ürünleri de gene çiftçilerimize bir kısmını dağıtacağız ve bunun yok olmasını önlemiş olacağız. Belki bunun akabinde başka ata tohumlarımızı sadece buğday değil başka ürünlerde de belediye olarak bunun öncülüğünü yapacağız. Katılımınızdan dolayı hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah bu sene tüm hasılatlarımız, ürünlerimiz bol ve bereketli olur diye temenni ediyorum, dua ediyorum.
Tabi Bafra gerçekten tam bir tarım ilçemiz ve her şeyiyle Allah vermiş ve bereketli bir ilçemiz. İnşallah bu ilgili hayırlı, bereketli kazançları Bafra halkımıza diliyorum. Tabi burada karakılçık buğdayla ilgili bulunuyoruz şu anda. Birazdan da protokolümüzü yine yapacağız. Ve karakılçık buğdayının özellikle çölyak hastaları için ne kadar elzem olduğunu o hastalığı yaşayanlar bilir. Hatta bir ara bana 4-5 ay önce ilgili dernek geldi ve kendilerinin de bunu bu manada yapmaları gereken konular olduğunu ve işbirliğine ihtiyaçları olduğunu ilettiler. Tabii bu konuda yaşayan bilir diyoruz. Onlar kendi çocuklarının bu manada nasıl beslenme sıkıntısı çektiğini ve ürün bulmakta, ekmek vesaire bulmakta ne kadar sıkıntı yaşadıklarını anlatmıştı. Tabii bu bir kenara, biz ata tohumunu önemsiyoruz. Bununla ilgili de Tarım Bakanlığımız gerçekten güzel bir çalışmaya imza attı. Bununla ilgili mevzuat çalışması tamamlandı ve bunun prosedürü nasıl yürüyeceği de ortaya konulmuş oldu. Tabi burada devletin kurumları hepsi bir araya gelmek suretiyle bunun tescillenmesini de sağlayarak çoğalması ve Ve biraz daha tarlaya ekiminin hızlanması bağlamında inşallah çalışmalar hızlanacak. Bafra ilçemiz için hayırlara vesile olsun diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklar diliyorum.
İnşallah güzel bir gelişmelere vesile olur.